Şimdi taraflardan ikisinin de ilk nikahıysa fiyat tarifesindeki düşük rakam uygulanacak. Yani iki tarafın da ilk evliliği ise ucuz olacak. Taraflardan birinin ikinci nikahı olması halinde nikah ücreti 5 bin lira. Taraflardan birinin üçüncü nikahı olması halinde nikah ücreti 50 bin lira. Taraflardan birisinin veya ikisinin de yabancı uyruklu olması halinde nikah ücreti 100 bin lira Bolu'da. Yani arkadaşlar bunu ne için yapıyoruz? İlk üç maddede aileyi korumak için, boşanmayı özendirmemek için, Anayasanın 76 ve 74 ve 76. maddelerine göre aile bütünlüğünü korumak için bu uygulamayı yapıyoruz. Peki ya, taraflardan birinin yabancı uyruklu veya ikisinin yabancı uyruklu olması halinde 100 bin liradır nikah ücreti derken neyi kastediyoruz? İki şeyi kastediyoruz. Bir, hanımı ölmüş, bizim amca gidiyor, yabancı bir kadını alıp getiriyor. Çoğunda da dolandırılıyor amcamız. Ama çoluğu çocuğu huzursuz. Miras hukuk konusunda sıkıntılar ortaya çıkıyor. İkincisi, iki tane yabancı uyruklu Bolu'da evlenmesin diye, Bolu'ya yerleşmesin diye, Bolu'da çoluk çocuk sahibi olmasın diye, iki Suriyeli burada, iki Iraklı burada evlenmesin diye işte biz bu düzenlemeyi getiriyoruz.